Merhabalar dostlar. Bahçemden haberler, ben Mualla. Aynı isimle hem Instagram'da hem YouTube kanalımızda bahçemdeki renkleri, çiçekleri, bitkileri sizlere göstermeye, onları bildiğim kadarıyla tanıtmaya devam ediyorum. Şimdi bahçede hünnap var. Adı gelmedi bir an aklıma. Her zaman söyleyeceğim zaman şöyle bir durup düşünüyorum. E, hünnap e, oldu. Yani oluşmaya başlayınca tek tük görüyordum. E, iki gün sonra gittiğimde bütün e, meyvelerin renginin döndüğünü gördüm. E, birden oldu. Şöyle oraya doğru gidelim. Bu arada geldiğimizde diktiğimiz üzümler de var. Şöyle onlar da oldu. Alıyoruz ara ara. Şöyle, bilmiyorum fark edebiliyor musunuz? Siyah kara kokulu üzüm der, derler buna. Daha çok Karadeniz'e özgü. Karadenizler sever. Bundan işte neydi onun adı? Bir değişik tatlısı var. Tatlı yapıyorlar bundan. Karadeniz'e özgü. Böyle mısır unun, unuyla birlikte. Ay adı şimdi gelmedi aklıma. Geldiği zaman söyleyeceğim. Ben gidiyordum Hünnap'a, döndüm geriye. Bunu, bari bunu gö- göstereyim dedim arkadaşlar. Şöyle bir çardak var. Çardakta. Şöyle Harun Bey yaptı bunu. Tabii ağaç olsa daha iyi olur ama metalden, yani demir, saç. E, Harun Bey profil üzerine bir fabrikada çalışıyor. Profilden o tür şeyleri yapıyor. Burada bir incirimiz var. Arada bakıyorum oldu mu diye. E, yol kenarındaki incirler bitti. O çok tatlı. Bu o kadar çok yoğun tatlı değil. Olmamış mesela, daha olacak. Evet, burası aslında bahçenin dışında. E, yol kenarının kenarı. Yani şöyle çef mi derler? E, yamaç. Hatta incirlere böyle tersinden bakıyoruz. E, o tarafta mesela girişi, evin girişi. Şimdi buradan anlaşılmaz ama ben aşağıda kaldığım için. Burada diktim. Burada ben baklalar falan yetiştiriyorum. Bahçe yapıyordum. Bahçe olmuyor. Domates falan olmadı. E, şöyle baktığınız zaman geçen yıl küçük bir, yani elim avucunu doldurmazdı hünnap meyveleri. Şimdi sanırım hem boy attı, e, hem de meyve verdi. Daha bol olduğunu düşünüyorum. Evet, karşı tarafa geçtim arkadaşlar. Daha net görülsün diye. Tabii yakından da göstereceğim. Şöyle bakın. Biraz zeytin dalını andırır gibi bir hali var. Yaprak yapısı hani böyle e, formu diyeceğim. Yapısı deyince daha farklı algılanabilir. E, yaprak formu ve duruşu sanki zeytini andırıyor. Ama şunu belirteyim. Bu yabanisi. Yani hünnap meyvesinin yabanisi. Ee, Pazarlarda görürüz. Ceviz büyüklüğünde oluyor asıl. Ee, yani ehil olanı. Yabanisi böyle fındıktan daha irici, zeytin gibi, zeytin kadar boyutta ve çok lezzetli, çok da şifalıymış. Yabanisi özellikle. Şöyle. Bunun reçelini de yapıyorlar. Ben de denedim ama çok hoşlanmadım. Belki güzel yapamadım. Yani bunun en güzeli aslında meyveleri olduğu gibi tüketmek. Hmm. İçinde küçük bir çekirdeği var. Tadı güzel. Ben seviyorum yani. Şöyle bir yukarıya çıktım. Bir, bir set yukarıya çıktım. Şöyle görüntüleyeyim. E, güvem eriklerini de size görüntüleyeceğim şimdi. Onlar da oldu. Bir kısım topladık da bir kısmı da duruyor. Onlar da toplanması gerekiyor. Zamanı geçmeden. Evet, güvem erikleri de yine bu bölgede arkadaşlar. Şöyle döndüğümüz zaman şu köşedeler. Evet, e, şifa deposu adeta bu meyve. Çakal eriği de diyorlar. Biraz böyle buruk bir tadı var. Ama şu anda olgunlaştığı için yenebiliyor. Hani daha öncesinde denediğinizde biraz zor yenir. Yani e, kendine özgü has bir tadı var. Şöyle bakın, güvem eriği bilgilerini de videosunu yaptım arkadaşlar. Çiçekteyken geçen yıl. Bunlar da toplanacak işte bu şekilde. Burada avize çiçeği bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben aşağıdayım. Tomurcuk yapıyor. Hünnap da burada. Evet, e, topladı, toplanması gerekiyor. Bak bak kırçıl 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 mezomortaya vuruyor. E, toplanması gerekiyor. Toplayıp e, tekrar videoya ekleriz. Kapanışı öyle yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet, bu çekimi yaptıktan sonra bu zamana kadar izlediklerinizi daha sonrasında gittim şöyle kabıma aldım ve e, topladım meyveleri. Güvem eriği. Önce hünnapı topladım. Sonra güvem eriğini. Şöyle bakın, yüksek dallarını toplayamadım orada. Şöyle biraz yamaç burası bakın. Mezo ne yapıyorsun orada? Mezo gel. Gel gidiyorum artık. Bunlar da yanımda. Kediler. E, bu avize çiçeği de tomurcuğu şöyle bir bakın. Çok güzel. Evet, kediler etrafımda. Şöyle bir çıkayım ben buradan. İnanın çok zor duruyorum. Bayağı yamaç, bayır burası. Çıkayım şöyle e, bahçede görüntülerim.
Evet, hem gidelim hem görelim. Evet, şöyle merdivenden çıkıyoruz. Burası böyle biraz yamaçlı ve düze çıkıyoruz. Şöyle masanın üzerine koyayım. Evet, e, önce yani gidip gel yapmayayım diye bir kaba koydum. Önce hünnapları topladım, bir yerdeydiler. Kenarına ötekileri koyayım dedim ama eğim, eğimli olunca arazi, bakın karıştılar. Kırmızı ve morun harika uyumu diyelim. <laughs> Çok güzeller. Evet, şifa olsun inşallah. Böyle bir video oldu arkadaşlar. Meyveleri toplarken zaman zaman e, görüntü almaya çalışıyorum. Hani bilginiz olsun, genelde elma, armut bildiğimiz meyveler ama hünnap ve güvem eriği. Bunlar tamamen doğada olan türlerinden, dikenli arkadaşlar. Tekrar tekrar söylemiş oluyorum ama e, böyle bir renk, böyle bir lezzet, şifa deposu. Evet, herkese huzurlu, güzel günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.